Rüyada eski sevgiliyi görmek. Bugün sizlere çok merak edilen ve sıkça sorulan bir rüya tabirinden bahsedeceğiz. Rüyada eski sevgiliyi görmek. Bu tür rüyalar birçok kişiyi şaşırtabilir ve çeşitli duygular uyandırabilir. Eski bir ilişki, geçmişteki anılar ve duygularla yeniden yüzleşmek hem kafa karıştırıcı hem de öğretici olabilir. Peki, rüyada eski sevgiliyi görmek ne anlama gelir? Hadi birlikte keşfedelim. Rüyada eski sevgiliyi görmek ne anlama gelir? Rüyalar genellikle bilinçaltımızın bir yansımasıdır. Eski sevgiliyi görmek, geçmişteki bir ilişkinin hala zihinsel ya da duygusal olarak sizinle bir bağlantısı olduğunu gösteriyor olabilir. Ancak bu rüyaların anlamı her zaman tek bir şeye işaret etmez. Eski sevgilinizle ilgili görülen rüyalar, farklı duygusal durumları, bitmemiş hesapları ya da hala çözülmemiş duygusal bağları simgeliyor olabilir. Eski sevgiliyle barışmak veya konuşmak. Eğer rüyanızda eski sevgilinizle barıştığınızı veya bir şekilde onunla konuştuğunuzu gördüyseniz, bu genellikle geçmişteki anlaşmazlıkları ve kırgınlıkları geride bırakma isteğini simgeler. Bu tür rüyalar artık eski duygusal yüklerden arınmaya başladığınızı veya geçmişi kabullenme sürecine girdiğinizi gösterebilir. Bazen bu rüyalar içsel bir çözülme ya da özür dileme isteği anlamına gelebilir. Belki de rüyada eski sevgilinizle gerçekleştirdiğiniz konuşmalar sizde hala çözülmemiş bazı duygusal kalıntılar olduğunu işaret ediyordur. Bu tür rüyalar aynı zamanda kendinizi affetme veya affedilme ihtiyacı duyduğunuzu da belirtebilir. Eski sevgiliyi özlemek rüyanızda, eski sevgilinizi özlediğinizi veya ona geri dönmek istediğinizi hissediyorsanız, bu geçmişteki bir ilişkinin hala duygusal anlamda sizde bir boşluk bırakmış olduğuna işaret edebilir. Eğer eski sevgilinizle aranızda unutulmamış güzel anılar varsa, rüyanızda bu anıların tekrar canlanması, zihninizin hala bu ilişkiyle bağlantıyı tam anlamıyla koparmadığını gösterebilir. Bu tür bir rüya, aynı zamanda gelişen bir ilişkiyle ilgili bazı endişeler ve kıyaslamalar içeriyor olabilir. Belki de şu anda içinde bulunduğunuz ilişkiyi eski sevgilinizle kıyaslıyor olabilirsiniz ve bu bilinçaltınızın bir yansımasıdır. Eski sevgiliyi kötü bir şekilde görmek veya kavga etmek. Eğer rüyanızda eski sevgilinizle kavga ediyor veya ona öfkeli hissediyorsanız, bu rüya geçmişteki yaraların ve kırgınlıkların hala sizi etkiliyor olabileceğini simgeler. Rüyada öfke, çoğu zaman duygusal acıyı, hayal kırıklıklarını ve bastırılmış hisleri ifade eder. Bu tür bir rüya, eski ilişkideki çözülmemiş duyguların ve bitmemiş hesapların bir dışavurumu olabilir.
Rüyanızda eski sevgilinizle kavga etmek, aslında kendinize duyduğunuz öfke ya da ilişkiyi bitirme kararınızda hala şüpheleriniz olduğu anlamına gelebilir. Bu tür rüyalar, duygusal açıdan geçmişle vedalaşma sürecinde zorluklar yaşadığınızı gösteriyor olabilir. Eski sevgiliyi görmek psikolojik olarak ne anlama gelir? Psikolojik olarak eski sevgiliyi görmek, geçmişin etkisi ve bastırılmış duygular ile ilgilidir. Eski sevgili, rüyanızda bir gölge veya simgesel bir figür olabilir. Bu tür rüyalar, geçmişteki ilişkilerin sizin üzerinizde bıraktığı etkilerin hala farkında olduğunuzu gösterebilir. Eğer geçmişte yaşadığınız ilişki çok önemli bir dönemeçse, rüyada eski sevgiliyi görmek aslında geleceğe dair kaygıları ya da geçmişle yüzleşme ihtiyacını gösteriyor olabilir. Psikolojik açıdan bu tür rüyalar bazen bireysel gelişim ya da kişisel farkındalık için bir çağrı olabilir. Rüyanın genel yorumu, rüyada eski sevgiliyi görmek çok farklı şekillerde yorumlanabilen bir rüya olabilir. Eğer eski sevgilinizle barışıyor veya mutlu bir şekilde görüşüyorsanız, geçmişi kabullenmek ve onunla olan bağınızı sonlandırmak anlamına gelir. Eğer eski sevgilinizi özlüyorsanız, içsel bir boşluk hissi veya mevcut ilişki ile ilgili kıyaslamalar yapıyor olabilirsiniz. Eğer eski sevgilinizle kavga ediyorsanız, çözülmemiş duygular veya öfkeli bir geçmişi simgeliyor olabilir. Unutmayın, rüyalar oldukça kişiseldir ve her birey için farklı anlamlar taşıyabilir. Eğer siz de eski sevgilinizi rüyanızda gördüyseniz, yorumlar kısmında bizimle paylaşın, birlikte anlamlandıralım. Sonuç, geçmişi kabullenmek ve yeni başlangıçlar. Eski sevgiliyi görmek her zaman bir dönüm noktasının habercisi olabilir. Bu rüyalar, geçmişinizi kabullenmeniz ve yeni bir başlangıç yapma sürecinizi simgeliyor olabilir. Belki de bu, kendi içsel yolculuğunuzun ve kişisel dönüşümünüzün bir parçasıdır. Eğer siz de bu tür rüyalarla karşılaşıyor ve ne anlama geldiklerini merak ediyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.